Evet, selamlar herkese. Marvel Haber ve Söylentilerin yeni bölümüyle karşınızdayım ve haberler de var, söylentiler de var. Dolu bir hafta oldu. Haberlerle başlayalım. Wonder Man'den ilk klip yayınlandı ve bölüm süreleri belli oldu. Yani kısa olacağını biliyordum ama bu biraz hayal kırıklığı oldu. Hepsini söyleyelim hadi. sekiz bölüm olacak. otuz iki, otuz iki, otuz iki, otuz, yirmi üç, otuz dört, otuz üç, otuz iki. Jenerikler dahil mi bilmiyorum ama dahilse yani beşinci bölüm herhalde on sekiz dakika bir şey olacak. Ee, en uzun da yarım saati geçmez. Ee, ilginç yani, bilmiyorum. sekiz bölüm. Yani hiçbir beklentim yok bu diziyle alakalı. Öyle söyleyeyim. Ee, hepsini tek günde yayınlamaları da iyi oldu. Ne yapacaklar? Nereye bağlayacaklar? Ayrı bir iş olarak mı kalacak? Bir daha görecek miyiz bu karakteri? Çok çok güvenilmeyen kaynaklar işte Bruce Banner yer alacak falan diyordu. Birileri Vision Quest'e bağlanacak diyordu. Bilmiyorum yani, hiçbir beklentim yok bu diziyle alakalı. Marvel bin dokuz yüz üç Rise of Hydra oyunu ertelendi. iki bin yirmi altının başlarında çıkacaktı. Ertelendi. G T A altının ertelenmesinden bir iki saat sonra duyurmaları da garip oldu yani, kimsenin umurunda olmadan. Ee, bilmiyorum. Bayağıdır ses yoktu bu oyundan. Görsel olarak iyi duruyordu ama oynanış falan benim çok ilgimi çekmiyor açıkçası. Black Panther, Captain America, iki tane de biri Wakandalı biri işte Amerikan askeri karakter diyorlar. Çok ilgi çekici durmuyor. Hikayesi belki bir şeyler vaat edebilir ama ya Wolverine oyunu daha çok ilgimi çekiyor, öyle söyleyeyim. Daha çok heyecanlandırıyor. Şimdi G T A altının ertelenmesi onlar için daha iyi oldu. bin dokuz yüz kırk üç oyunu için ama Wolverine oyunu için daha kötü oldu. Ee, bin dokuz yüz kırk üç oyunu biraz daha işte iki bin yirmi altının ortalarında çıkmayı hedefler artık. Mayıs ayı boşaldığı için. Ee, Wolverine oyunu G T A altıdan önce çıksa iyi olur. Yani Kasım ayına falan sarkarsa kötü. Eylül'de falan çıkarlarsa daha iyi olur onlar için. Ee, yoksa G T A altı ertelenmezse, ki bir daha ertelenmez umarım, biraz sıkıntı olacak Kasım ayında çıkan oyunlar için. Simu Liu Doomsday'den sonra da Shang-Chi'yi oynamak istediğini söyledi. Yani umarım oynar, gayet iyi ama karakteri hiç görmedik mesela. Simu'den sonra bir daha hiç görmemek çok büyük hayal kırıklığı. Bir daha şimdi Doomsday'de göreceğiz ama yani karakteri kim umursuyor? Umursardım eğer birkaç proje daha da görseydik. Yani karakterle bir bağ kurmadılar. Infinity Saga'da öyle değildi. Yani Ant-Man'i tanıttılar. Sonra Civil War'da gözüktü. Sonra Infinity War'da yoktu ama ikinci filmi geldi. Sonra Endgame'de büyük bir rolü vardı mesela. Veya Doctor Strange, yani tek filmde hemen sonra Thor Ragnarok'ta kısaca göründü. Biraz daha hayranlarla bağ yaptılar. İşte Avengers'la bir etkileşim oldu. Shang-Chi o son sahnede gözüktü ama o ne biçim sahneydi öyle yani. Ee, Yani işte Black Panther önce Civil War'daydı, sonra kendi filmi falan. O Wakanda'yla da bir bağ yaptılar. E, çok maalesef kötü işlendiği için karakterler bu sagada Shang-Chi de beni çok heyecanlandırmıyor ama potansiyeli vardı mesela. Yani mesela Miss Marvel bu kadar çok göstereceklerine animasyon projelerinde de mesela Shang-Chi'yi biraz daha işleyebilirlerdi, o yatırım yapabilirlerdi. Brie Larson bir tane görsel paylaştı, oy kullandığına dair. Orada bir peruk takıyordu. Peruğu boş verin tarzında bir yazı da koymuş. Ee, biraz daha sanki Carol en azından son filmde gördüğümüz saçına benziyor gibi peruğu ama tabii ki de başka bir proje için de olabilir. Ee, Letitia Wright yeniden çekimler yaptığını da açıkladı. O yüzden yeniden çekimler yapılıyor gibi duruyor Avengers Doomsday için. Brie Larson'ın da işte Doomsday çekimlerinde olduğuna dair konuşmalar var ama kesin bir şey yok. Mystique'in bir muhtemel görünüşü sızmış olabilir. Görselde görüyorsunuz. Çok fazla uzun tutmayacağım bir telif sıkıntısı olmasın diye. O daha önce sızan bir, hatırlarsanız, ürün vardı. Böyle karakterlerin, duyurulan tüm karakterlerin küçük küçük görselleri yer alıyordu. Oradaki kostümle benziyor. Saç tipi tam, saç tarzı çok benzememekle birlikte muhtemel görünüş filmde bu olacak. Yani çıplak olmayacak. O kıyafetin giyeceği kesin. Ee, bu tarz bir görünüş olacak diyebiliriz. Collider güvenilir bir haber sitesi zaten. Avengers Doomsday'in ilk fragmanının e, Avatar Fire and Ash filminden önce sinemada göstereceğini onlar da paylaştı. Zaten uzun zamandır e, birçok kaynak bunu söylüyordu. Şimdi neredeyse yüzde yüz diyebiliriz. Ama merak edilen kısım daha çok işte sinemalarda gösterecek ama ondan önce veya ondan sonra resmi bir şekilde yayınlayacak mı Marvel? Yani şimdi baktığımızda Türkiye'de zaten olur mu bilmiyorum ama ben açıkçası Doomsday fragmanını görmek için gitmezdim. Avatar serisi benim çok ilgimi çeken bir film değil. Ee, gitmem için bir sebep olmazdı. Çünkü artık yani bu yaşadığımız devirde o fragmanın sızmama ihtimali yok. Her ne kadar telif atsan da bir şekilde sızar, bir şekilde yayılır, herkes görmüş olur. O yüzden ben de yani göreceğini bildiğin için he, kaliteli bir çekim olmayabilir belki ilk aşamalarda ama elbet göreceğim. Öncesinde yayınlanmayabilir. Ya Comic Con, Brezilya Comic Con'u var. Orada belki gösterebilirler fragmanı yine özel olarak. Belki orada sızar.
Ee, belki işte birkaç gün sonra sosyal medyada yayınlayabilirler resmi olarak. Daha önce böyle bir şey çok fazla görmüyoruz. En son Doctor Strange in the Multiverse of Madness'ın fragmanı Spider-Man No Way Home'un jenerik sonrası sahnesinde yayınlanmıştı. İşte Cuma film çıktı falan. Sanırım pazartesi günü resmi olarak yayınladılar. Yani devamındaki haftada yayınladılar. Yine öyle bir şey olur. Çünkü abi dediğim gibi sızacak fragman her türlü. E, fragman orada herkes görecek. E, biz resmi olarak yayınlayalım ki <laughs> resmi olarak izlenme rakamları görüntülensin filan. Yani peki fragmanda ne görebiliriz? Bununla ilgili Kristian Harloff diye bir YouTuber diyebileceğimiz bir kişi bazı haberler paylaşmış. Onlara bakalım. E, fragmanın birkaç versiyonu yapılmış ve hangisinin yayınlanacağına karar vermeye çalışıyormuş Marvel. Bu arada My Time to Shine Hello fragmanı seyrettim falan diye paylaşımlar yaptı. Eskiden olsaydı, iki bin yirmi yılı olsaydı inanırdım ama maalesef çok atmaya başladı. Güvenilirliğini kaybetti. Belki görmüştür gerçekten ama yani inanmam için bir sebep vermiyor kendisi. Bu fragmanın bir versiyonunda da Peggy ile Steve de yer alıyormuş ama kostüm giymiyorlarmış. Büyük ihtimalle o Endgame'in sonundaki kısımdan diye tahmin ediyorum. Ee, böyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Fragmanda Peggy'yi de Steve'i de koymaları beni çok şaşırtır. Anca böyle işte belki o Endgame'in sonundaki müziği çalarlar, evi gösterirler. Bir de işte belki Doom evin önündedir, Loki evin önündedir, hangisi? Belki ikisi birden gelecek. O tarz bir şey. Yani bir portal açılı- açılıyordur belki. Göstermeleri büyük şaşırtı beni. Çünkü fragmandan benim tek beklentim Doktor Doom'u göstermeleri, bolca işte e, maskesiz, maskeli, işte belki o Fantastic Four First Steps'in devamı olarak. Onun dışında işte duyurulan karakterlerden X-Men'i belki çok kısa gösterirler. Onun dışında yani Avengers'a falan değinebilirler mi bilmiyorum. Ee, Fantastic Four belki gözükebilir. İşte çocuğumu aldı falan, işte onlardan bahsedebilir. Yani çok çok büyük beklentim yok. Görülmeyen bir karakterin ilk fragmanla gösterilmesi çok şaşırtır ve çok mantıklı da gelmiyor. Doktor Doom zaten ilk fragman için gayet yeterli olacaktır. İşte Super Bowl'da bir teaser tarzı yine birkaç yeni sahne gösterirler. Hmm, biraz daha yaz aylarına doğru Spider-Man Brand New Day ile birlikte de bir fragman olacağı söyleniyor. Daniel bunu söylemişti. Orada işte Steve ile Peggy'yi koyabilirsin. Yani ben çok çok böyle uçuk beklentim yok. Doktor Doom da gayet mantıklı. Gayet yerinde bir beklenti. Yine bu Kristian Harloff Mutant Saga için Cyclops ve Summers ailesinin adak, e, odak noktası olacağını, Wolverine'in biraz daha arka planda kalacağını söylemiş. E, Daha fazla görmek isterim. Hem Cyclops hem de Summers ailesini işte daha iyi işlenilmesini isterim. Çünkü baktığımızda ilk üç filmde aslında bayağı geri planda kalan bir karakter Cyclops. Wolverine çok çok gö- gözükmesine gerek yok bundan sonra. Bir de Hugh Jackman'la devam edeceklerse arada gözüksün, cameo yapsın filan. Bir daha bir solo filmine ihtiyaç yok bence Wolverine'in. Biraz daha team up, Deadpool and Wolverine'de olduğu gibi bir team up veya işte Hulk versus Wolverine tarzı bir film daha benim tercihim olur. Yine aynı kaynak Patrick Stewart'ın da Avengers Doomsday'deki rolünden sonra oyunculuğu bırakacağını söylemiş, emekli olacağını söylemiş. Bu da karakterin herhalde sağ çıkamayacağını söylüyor bize. Tabii ki de yani çok kolay bir şekilde hem Doomsday hem de Secret Wars için aynı anda sahne çekebilirler. Biraz daha yaşlı oyuncular için işte Ian McKellen, Patrick Stewart. Ee, ama iki karakterin de sağ çıkması biraz zor gibi duruyor. Yani Doomsday'de kayıp olacaksa, X-Men tarafından da kayıplar olacaksa bu ikili hem de Doktor Doom'un gücünü göstermek için gayet iyi tercihler. Ee, mesela Cyclops'un işte intikam almak için biraz daha güçlü bir şekilde, daha motive bir şekilde Secret Wars filminde görmek isterim ben. Ve geri kalan X-Men ekibi de olabilir. Ee, bakalım Secret Wars'ta yer almayacak olması üzücü olur tabii ki de bu iki karakterin ama Doomsday'de de yer alacak olmaları güzel. Daniel'ın şimdi birkaç söylentisi var. Hem Spider-Man Brand New Day hem de, de e, Avengers Doomsday ile alakalı. Liza Colón-Zayas'ın daha önce bir e, ismini unuttum, polis karakteri canlandıracağı bekleniyordu ama filmde hem Punisher'ın hem de Spider-Man'in sidekick'i olarak Katie adlı bir karakteri canlandıracağı söyleniyor. Bence hala da polis olabilir bir şekilde. Ee, ilginç yani, çok büyük bir rol olmayacak tabii ki de herhalde ama e, o çekimlerde yani polis gibi duruyordu gerçekten de. Tony Revolori de filmde Flash Thompson olarak geri dönecekmiş. Büyük ihtimalle M I T ile ilgili bir sahne göreceğiz. İşte Ned, M J'de yer alacak büyük ihtimalle o sahnede. Ee, o sahnede yer alacaktır. Çok fazla gözükmeyecektir. Ve son olarak Chris Evans'ın Avengers Doomsday'de Nomad'i oynayacağını söyledi Daniel. Bu ilginç. Nomad yani farklı bir varyant olarak mı göreceğiz? Yoksa geçmişe giden Steve oradan devam edip de Nomad olarak mı devam edecek filmde? Yani birden fazla varyantı canlandıracak gibi duruyor. Ee, belki bunda Nomad iyi gibi gözüküp aslında kötü bir varyant olacak filan. E, bakalım ama Chris Evans'ın hem de Hayley Atwell'ın filmde yer alacakları kesin gibi. Ee, o yüzden de bir ikinci fragmanda falan görmeyi bekliyorum ben de ama o ilk fragmanda görmek büyük sürpriz olur. Bunu söyleyeyim. Evet, videonun sonuna geldik. Sonraki Marvel videolarında görüşmek üzere. Bay bay.